Hop babalar gibi geldi ve babalar gibi attı. Öf baba bu neydi ya? Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün bildiğiniz gibi ustalık sisteminde Piper'la ilerleyip Sniper ünvanını kazanmaya çalışıyorum. Bu yolda da bugün sizlere güzel bir Sniper oyunu seyrettirmeyi düşünüyorum efendim. Piper'la diyeyim, hemen videoya geçeyim. Tabii ki de sizlerin o güzel like'ıyla efendim. Evet, en sonki kostümlerimden arkadaşlar Kelebek Piper kostümünü aldım. İlk maça giriyorum. Sizlerin de dediğim gibi güzel like ile beraber bugün sistemde arkadaşlar birazcık daha ilerleyeceğim. İlk usta olacağım karakter bu arada Piper olacak. Ve Sniper ünvanını alıp şöyle bir hashtag olarak şuraya sloganımı bu profil ekranına eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Amacım, olayım tamamen budur. Ve bugün de sizlere güzel bir sniper modu nasıl olunur bunu göstereceğim düşünüyorum. Ver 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 ver. Aa, olmadı ya. Kötü oldu, tamam. Ama ben videodayım diye arkadaşlar iki şov mov yaparız yani. O kadar da değil. Oo hocam gidiyor. Gidemiyor, tamam. O vurdum onu. Baba yeme golü. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ama bir dakika, ama bir dakika. Hocam çok iyi. Hop babalar gibi geldi ve babalar gibi attı. Öf baba bu neydi ya? Gerçi arkadaşlar işte Sniper Piper böyle olur. Hani daha iyi bir gol atabilecek varsa baba yiğit çıksın karşıma, hadi bakayım Piper'la mı? Evet hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Buna dokundururum. Hocam herkes benden niye yemiyorsunuz ya arkadaşlar? Hop gitti o. Bizimki gol atacak ama arkadaşlar yine de siz bilirsiniz ama. Gel lan hadi buradayım. Ya lanet olsun Leon. O kadar öldürmek için niye bekledin beni ya? Ben de arkaya gitti zannettim. O kadar öldürmek için beni bekledi ya. Saçma herif. O kadar da beklemezsin kral. Heyecan yaptım. Öldüreceksen öldür yani, değil mi? Oo şimdi sıkıntı. Oo bu gitti. Ya ben de gittim. Oğlum topu uzaklaştır lan ha. Yalnız bizim Primo dümdüz gidiyor ya. Ölecek şimdi bak. Aa ölmedi. Allah'tan canı 7000. Yoksa ölüyordu. Çık bir yerden de vurayım seni hadi be. Allah Allah, bu Surge'de bir sıkıntı var arkadaşlar. Vurulmuyor bu adam. Ama o kadar da değil yani kardeşim. Tamam o kadar da değil. Sensin tamam. Wow! Hayır ya, neden böyle oldu ki?
Ulan çok da iyi oynadım ya. 10 saniye kaldı arkadaşlar. Yemeyelim golü. Hadi birazcık defans. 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 Hocam buradayız. Hocam buradayız. Oo babalar gibi. Bum. Evet güzel bir maç. Bakalım ustalıkta ne kadar ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. 55 almışız. Güzel. Devam. Hadi bakayım. İkinci maçtan devam. Bizde Max'le Surge karşıda da Max'le Bibi var arkadaşlar. Tabii Mortis zaten olmazsa olmaz. Mortis saymıyorum. Capitano. Tanıdın mı beni? Capitano ama bunu almamız lazım Mortis'i. Hani biz tam piperiz falan ama. Arkadaşlar soldan gidiyorum adam nasıl yapacağız? Ben tutarım tamam, sıkıntı yok da. Okey. Ama tutarız tutamayacağız diye bir şey yok da. Geç lan oraya da. Ayı vurdum mu? Ayı vuramadım ve gol mü geldi? Golazo. Capitano. Capitano kaptan demek herhalde. İspanyolca falan olabilir. Hocam şöyle. Hop sen bir öyle git. Hocam nereye geliyorsun ama? Hata sende koçum. Hop. <laughs> Ya ne yaptın, Bibi'ye yakalandı gördün mü? Bibi git ya. Bibi git ya. Bibi ayıp ama ya. Vallahi Bibi çok ayıp ediyorsun be kral be. Senin kadar ayıp edenini az gördüm ha. Yemeyelim hocam çok iyi tamam. Bravo ki şöyle bir emojimizi de atalım. Geliyorum ben de geliyorum. Baba iyi izle 1 2. Oo güzel lan. Hocam bye bye. Sneaky time. Of be. Capitano attın golü koçum. Capitano. Güzel. Hızlı maç devam. 1-2 maçta arkadaşlar hesaplaşmadan sonra videoyu noktalandırmak istedim. Birazcık hesaplaşmada oynayalım ama şu kadrolara bak. Benim burada ilk 3'e girmem bir mucize olur bence. İlk 3'e girersem bence ben başarılı sayalım kendimizi bugün. Birazcık da burada oynayasım geldi arkadaşlar dediğim gibi ya. Evet tamam. Aa burada adam var. Yakala onu, yakala onu, beni öldürmeye çalıştı. Yakala oğlum onu. Beni koruyor kral. Kral kaçtı be. Kaçtı be kral be. Kral kaçtı be. Arkadaşlar böyle öyle böyle takım olmadım bu arada adamla.
Hadi bakayım, benim koruyucum oldu. Aha yedi. Ben ona yolu gösteriyorum, o gidiyor vuruyor arkadaşlar. Olayımız bu. Ama bana yardım etmen lazım kanka. Gelebilir bu aran yanıma. Gel böyle. Gel oğlum gel gel, nereye? Biz Primo ile kardeş olduk kardeş. Primo sakın. Primo sakın ha. Primo sakın. Aman bak yanlışlıkla beni öldürürsün öldürürsün. Öyle şeylere gelemem. Yeah boy. Güzel. Güzel. Güzel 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 güzel. Primo'yu satmam arkadaşlar hayatta. Ama yanlışlıkla öldürmek de istemiyorum. Şöyle ben öldürdüm. Yemin ediyorum ben öldürdüm. Sorry ya. Lan oğlum çocuğu öldürdük ya la ya yanlışlıkla. Lanet olsun be, hepsi senin yüzünden lan. Lan hepsi senin yüzünden. Hayır hayır, ölmek istemiyorum ya. Neyse ikinci oldum. Hak ettim bunu. İlk üçe girsek başarıydı zaten. Devam. Bu arada Primo beni izliyorsa sana kocaman öpücüklerimi yolluyorum kanka. En son Daryl menzildeydi. Daryl'a doğru ateş ettim seni öldürmesin diye ama tabii seni geriye mi attı, sen mi onu geriye attın, ne yaptın bilmiyorum ama menzile bir anda mermi gidene kadar sen girdiğin için sen ölmüş oldun. Yoksa niyetim seni öldürmek ve satmak değildi ki satmadım da zaten, yapacak bir şey yok yani. Evet, benim gibi Piper girmiş bir manyak daha var gerçekten. İlginç ama ben böyle benden başka Piper girenleri sevmem tabii. Ve hemen öldürmek isterim. Nispeten sana da onu yaptım kral. Yalnız çocuk Piper'la girdiği anda öldü ya la. Kötü olmuştur aslında onun içinde gerçekten. Öyle düşünüyorum. <laughs> Burada birisi varsa gerçekten büyük ayıp eder. Yokmuş, güzel. Aha oğlum benden orayı almak mı ne? Gel de bir ulti kasalım. Lan ulti kasayım gelsene. Ayıp be, ayıp ayıp. Gençlik nereye gidiyor? Seni alacağım oğlum. Dur ben sana takıldım ya. Vallahi ben sana takıldım, bırak kral. Birazcık takıldım ya kral. Takılsam da demek ki bir şey değişmeyecek arkadaşlar. Alamıyoruz. Böyle bir. Böyle öldü mü? Oğlum alsanız adam burada ya hadi. Yok kimsenin vurduğu yok abi, çok iyi. Okey. Adam vurdum. Dur lan bir karışma olaya. Bir karışma. Bir karışma, seni de vururum. Her yere sıkıyor kral be. Kral be inandı galiba. Neyse tamam bunu saldım ya. Ama ben öleceğim arkadaşlar. Fazla yaşayamayacağım gibi geliyor. Bilmiyorum niye öyle. Böyle o burada da Spike var. Böyle hocam ben bunu öldürelim.
Şu bazı bir alayım ya. Bu baz tehlikeli arkadaşlar. Bak o bazı var ya ne biçim öldürdüm sayılır ha. Ya ama bir dakika arkadaşlar, bir dakika ya. Herkes bana dalmasın arkadaşlar ya. Ama herkes bana dalıyor. İnanılmaz ya. Vallahi inanılmaz ya. Vallahi billahi. Bu bana kaybolup gelmezse ben de bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Bak buradan geliyor. Sen de düştün oğlum.
Bless your heart.
Geçmiş olsun oğlum. Aa, zıplayamadım ya. Çıldıracağım. Neyse. Güzeldi. Umarım da bölümü beğenmişsinizdir. Başka Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay.